Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir POLİCE SİM oyunuyla karşınızdayım. İşte yine POLİCE SİM 2022 oynuyoruz. Bunu bayağı beğenmişsiniz ya. Bayağı izliyorsunuz, like'ları atıyorsunuz. Bu sefer de yine onu oynayalım. Kaldığımız yerden de devam edeceğiz. Hemen başlayalım. Gündüz mü olsun gece mi? Hadi bu sefer de gece oynayalım ama şeyde oynarım. Amerika Los Angeles'ta. Ya da gündüz olsun mu? Hiç burada oynamadık ya. Evet, bence öyle olsun. Türk polis arabası yok. Eklenmesi gerekiyor ya. Niye Amerika var ki? Amerika işte var. Almanya böyle bir şeyler var. Oh, ses var mı? Ses düzeyi artıralım. Ses var. Tamam. Bir haritayı açalım. Bu arada oyuna şey gelmiş, güncelleme. Harita falan değişmiş. Oyunun ismi de değişmiş. Real Police Car Simulator böyle bir şey. Videonun başlığını öyle koysam mı yoksa Police Sim diye mi koysam? Onu ben düşünüyorum. Bu arada bu oyunu çok beğenmişsiniz. O yüzden like attığınız için de çok teşekkür ediyorum. Şimdi şuraya gidelim. Şu göreve. Nasıl gideceğiz ki? Bu bize niye oyunun şeyleri değişmiş. Ben niye çarpıyorum böyle? Aha, kaldık burada. Aha, kaldık burada. Oo, ne olacak böyle? Kaldık biz. Kalmamış. Evet, kalmamışız. Bu bize niye yolu takip ettirmiyor? Heh, şimdi ediyor.
Bekleme yapma, bekleme yapma. Sirenleri de açalım. Ya da şöyle yapalım. İleride daha iyi arabalar da satın alacağız. Uçtuk havaya. Ha, niye önüme kırıyorsun? Önüme kırdı az önce. Ha. Yavaşlamayın. Bekleme yapma. Yapma bekleme. Sirenler açık değil. Sirenler açık değil yani. Siren derken. Oha! <laughs> Arabanın üstünden uçtum vallahi. Böyle polis mi olur derler. Bekleme yapma. Yapma bekleme yapma. Yapma bekleme yapma. Daha ne kadar var ki? Ah! Bazen dönmüyor araç. Şu sola. Niye polis de durduruyor lan? Onlar da polis ya. Allah Allah. Çok şükür gelebildik. Şuraya bir radar açalım. Şunları, o otobüs geliyor, otobüs. Güzel otobüs geliyor. Front diyelim. Bak bak. O taraftan araba gelmiyor henüz. Ne yapıyor orada? Bak çok hızlı gelme. Bekleme yapma, bekleme yapma.
Hız sınırı 49 değil, 50 galiba. Bak burada hızlanacaklar. Kesin. Niye hızlanmıyorsunuz birinize? Gördüm. Hadi biriniz daha hız sınırını geçsin de şuna bir ceza yazayım. Hız sınırı 60. 50 değil. 60'ı geçti sana. Ay, biri daha geliyor. Keşke 50 olsa sınır ya. Kırmızıda geçti. Ha, birine daha ceza yazdık. Ha, geliyor biri daha. Hadi 60'ı geç. Bak şu 60'ı geçsin lütfen. Lütfen. Geçiyor. Geçiyor. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Bunu da ceza yazdık. Bu arada paramız yükseldiği için yeni arabalar da alacağız. 300 lira geldi. Şimdi hangi göreve gidelim? Şimdi de bir otopark görevi yapalım. Otopark. Otopark. Şurada. Otoparkı gösteriyor değil mi? Evet.
Kalmayalım burada ne olur. Bir acaba bu sahte polis mi? Gel bakalım buraya. Böyle olmuyormuş ki. Ha, polis polisten kaçıyor. Oyunun sesi niye yok? Ben mi kıstım ya? Ha, polis benden kaçıyor. Vay. Vay. Vay vay vay. Polis niye benden kaçıyor? Neyse neyse. Polisse polistir. Arabamızın içi böyle. Hadi şu görevi yapalım. Otoparkı boş ver ya. Geldim şuna. Açın yolu, açın yolu. Oyunun sesi yok. Neden oyunun sesi yok? Neden? Bir kıstım, açtım. Bir şeyin sesini de kısayım. Tamam. Arkadaşlar oyunun sesi yok. Nedense. Bekleyin bir dakika. Ben de geldim. Şöyle de bir park edelim. Tamam.
Hırsıza bakın. 500 lira güzel. Ha! <laughs> Nereye gidiyor? Arkadaşlar oyunun sesi niye yok ya? Neyse. Bir otopark görevine gidelim. Hiç otopark görevi yapmadık. Şurada varmış zaten. Ve oraya gidelim. Arabanın içinden gidelim biraz da. Böyle gidelim mi? Neyse böyle gitmeyelim. Böyle gidelim. Aa! <laughs> Emniyet kemerimizi takalım. Takmamışız. <laughs> Zaten biz polisiz, kırmızıda geçebiliyoruz. İlk önce bir şuna bakalım. Otopark ücreti ödenmemiş. Biz de o zaman ceza yazalım. Artı otopark ücreti artı da ceza. Mis gibi. Şu arabaya da. Otobüse bakabiliyor muyuz? Ha, otobüse bakamıyoruz tabii ki.
Niye kimse otopark ücretini ödemiyor ya? Böyle olur mu? O zaman ceza yazacağız ona. Sıkıntı yok. Ha, bu iyi, tamam. Bu da iyi gibi gözükmüyor. İyiymiş, evet. Tamam. <laughs> Şimdi ne göreve gidelim? Haritadan bir bakayım. Bir de hırsızlık görevine gidelim. Şuradaki. Evet. Allah. Bizim hatamız. Kırmızı ışıkta geçtik. Hızlıca gidelim. Yanlış gittik. Şuradan dönecektik ama olmadı. Böyle mi gideceğiz? Tamam, o zaman böyle gidelim. Bu bizi nereye götürüyor? İşaretlediğimiz yere götürüyor. Niye önüme kırıyorsun? Sirenleri açalım. Yani polis ışıklarını ya da sirenleri de açalım ama oyunun sesi yok. Bak ses de full zaten. Full ses düzeyi ama olmuyor işte. Önüme kırma diyoruz. Polis geliyor, önüne niye kırıyorsun? Alt tarafı sirenleri açmış. Yol ver de önüne niye kırıyorsun? Şu polis. Hadi hadi hadi.
Lan arkadaki polis ne yapıyor? Ya da öndeki. İlerle diyorum, ilerlemiyor. Bir bakalım şuna. Allah. Lan. Hoppa. Hoppa. Bekle bekle. Bekle bak, bekle bekle. Kaçmaya çalışma. Kaçmaya çalışıyor, şuna bak. Çek kenara, çek. Kaçmaya çalışıyor. Acaba ne saklıyor? Şimdi göreceğiz. Yani bir şey yok da yokmuş ya. Bak şu kamyon birazcık şüphelendim şundan. Ya da bekle kamyon, bekle. Bekle, ben senden birazcık şüphelendim. Bekle bekle bekle. Tamam. Hop. Bana çarpıyor. Bana çarpıyor. Şuna da bir bakacağız. Ulan bana çarpıyor. Herkes de şehirde bir... Ay yine şey görevi varmış. Ona gidelim. Aa, o alt tarafta kalıyor. Evet. Yüksek hasar diyor. O zaman şeye gidelim. Yani arkadaşlar daha fazla uzatmayalım. Çok uzun olmasın video. Yoksa izlemiyorsunuz. Öyle hepsini. Şimdi burada bir son bir arabaya daha bakalım ve bırakalım. Şunu da tamir mi edelim? Bir arabaya daha bakıp bırakalım bence videoyu. Çünkü öyle 30-40 dakika olunca hepsini izlemiyorsunuz. O yüzden. Yoksa uzun videolar çekeceğim. De zaten. Şu arabaya da bakalım. Videoyu bitirelim. Araba nereye gitti? Kaçtı adam.
Adam kaçtı yemin ediyorum. Aa, orada orada. Çabuk çabuk. Lan sizin yapacağınız işe. Bir şunları bir ben test edeceğim. Hoppa, gel buraya, gel buraya. Dur. Bu yeşilli var ya. Bir şey var bunda. Demiştim ben bunda bir şey var diye. 60 lira ceza yazıyorum. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize kendinize iyi bakın diyorum ve bay bay.